Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz öteleme hareketi arkadaşlar. Koordinat düzleminde öteleme hareketi. Bir noktanın ya da doğru parçasının ya da şeklin veya nesnenin belirli bir yönde yer değiştirmesine öteleme diyoruz arkadaşlar. Mesela noktayı öteleyebiliriz, doğru parçasını öteleyebiliriz, bir çokgeni öteleyebiliriz. Görelim. Aşağıdaki A noktasını dört birim sağa, altı birim aşağı öteleyiniz diyor. Öteleyelim beraber arkadaşlar. Bakın. Şöyle kırmızı renkle yapayım. A dört birim sağa, bir, iki, üç, dört birim sağa, altı birim aşağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim aşağı öteledik ve artık yeni A üssü noktamız oldu arkadaşlar. Mesela koordinatları ne olsun? A'nın koordinatı üçe altı olsun mesela. Atıyorum kafadan. dört sağa gidince ne olacak? üç artı dört yedi olacak. dört altı aşağıya gidince altıdan altı çıkınca da sıfır. yediye sıfır koordinatına ne yapacak? Gelecek. Yani buradaki hareket bunun apsis ve ordinatına aynı şekilde sağa gidiyorsa apsisi artacak, sola gidiyorsa apsisi azalacak. Yuk- yukarı gidiyorsa ordinatı artacak, aşağı gidiyorsa ordinatı azalacak şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. İkinci örneğe bakalım. Aşağıdaki K L doğru parçası beş birim sola yedi birim yukarı ötelersek hemen L'den başlayalım. beş birim sola bir, iki, üç, dört, beş birim sola, yedi birim yukarı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani L'miz nereye gelecek? Buraya gelecek arkadaşlar. L'miz buraya gelirse K de ona göre bakın üçe iki, üçe iki şeklinde buraya gelecektir. K üssü de buraya gelecektir. O zaman birleştirelim doğru parçasıyla. K, L üssü de buraya gelmiş olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar duruşunda değişiklik olmayacak. Boyunda değişiklik olmayacak. Aynı boya sahip olacak. Sadece yeri değişecek arkadaşlar. Burada gene K ve L'ye koordinatları verirsek gene aynı şekilde mesela L'ye sıfıra üç dersek atıyorum kafadan arkadaşlar. beş birim sola gidince ne olacaktır? Eksi beşe yedi birim yukarı üç artı yedi on olacaktır. Aynı şekilde bu sıfır ne sağda ne soldaysa bir, iki, üç solda olacak. Yani eksi üçe bu üç yukarıdaysa iki yukarıda, bir yukarıda, bir yukarıda olacaktır. Aynı şekilde arkadaşlar beş birim sola gidersek eksi sekiz, yedi birim yukarı gidersek sekiz, bir artı yedi sekiz. Yani eksi sekizde sekiz K üssü noktasının yeni koordinatı olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koordinatlar ne yapıyor? Bu hareketlerden etkileniyor. Bir şekli istenilen bir yönde ve birimde ötelerken şeklin her bir noktasını ötelemek yerine sadece bir noktasını öteleriz. Ötelenen nokta ile diğer noktaları birbirlerine göre konumuna göre buluruz arkadaşlar. Mesela L'yi öteleriz. K'yi L'nin durumuna göre ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Üçüncü uygulamayla devam edelim. Aşağıdaki A B C üçgeni diyor. üç birim sola, dört birim aşağı ötelersek. Mesela A için yapalım. bir, iki, üç birim sola, bir, iki, üç, dört birim aşağı ötelersek A'mız buraya gelecek. Bakın arkadaşlar B'miz ona göre dört aşağıda. Gene dört aşağıda. bir, iki, üç, dört aşağıda olacak B'miz. Artık B üssü diyorum. C'miz ise iki sağda olacak. Gene bir, iki sağda olacak. Şimdi birleştirelim arkadaşlar. Görüyorsunuz. A üssü ile B, B üssü ile C, C üssü ile tekrar A'yı ne yapmış oldum? Birleştirmiş oldum. A üssü, B üssü, C üssü dedim çünkü artık eski A noktası ne yapamam? Kullanamam arkadaşlar. Ona üssü şeklinde değişik bir isim vermem lazım. dört. Aşağıdaki P R S T V dörtgenini iki birim sağa, üç birim yukarı öteleyiniz diyor. Hemen T ile yapalım bunu. iki birim sağa, üç birim yukarı. bir, iki, üç birim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar T noktamız buraya geldi. T buraya gelirse S de bunun üç aşağısında olacak. S de buraya gelecek. R üçe iki, üçe iki, R şuraya gelecek. P bunun iki yukarısında olacak. Şuraya gelecek. P üssü. V bunun bir çaprazında olacak. Evet, şimdi birleştirelim arkadaşlar.
T, S, R, P, P ve V, T şeklinde aynı duruş, aynı şekilde duracak. Sadece konumu ne yapacak? Değişecek arkadaşlar. Unutmayın, ötelemede şeklin duruşu değişmez. Sadece yeri yani konumu bundan, hareketten etkilenir arkadaşlar. Peki biraz sorularla pekiştirelim. Diyor ki yukarıdaki kareli zeminde A B C D karesi ötelenerek E F G H karesi elde edilmiştir diyor. Bakalım ne kadar ötelenmiş, sayalım. Bakın A muhtemelen gelmiş E olmuş. B F olmuş. D H olmuş. C de G olmuş. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş sağ ötelenmiş. A beş sağ ötelenmiş. B de hakeza bir, iki, üç, dört, beş sağ ötelenmiş. Yani beş birim sağ öteleme hareketi yapılmıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır diyebiliriz. Soru iki. Yukarıdaki kareli zeminde turuncu renkli şekli ötelenerek yeşil renkli şekil elde edilmiş. Turuncu ötelenmiş, yeşil haline ne yapmış? Gelmiş. Mesela şu köşeyi seçersek, şöyle siyah seçeyim. Bu köşe ötelenmiş, nereye gelmiş? Buraya gelmiş. S'nin ucu olmuş. Peki ne kadar hareket etmiş? Sayalım. bir, iki sola, bir, iki, üç, dört yukarı. dört yukarı, iki birim sola. dört birim yukarı, bakın dört birim yukarı, iki birim sola. Tabi bunu şuradaki şu uç noktasıyla şurası içinde yapabiliriz. Ya da şurayla şura içinde ya da şurayla şura içinde yapabiliriz. Sonuçta hangi köşeyi referans alırsanız alın aynı durum ortaya ne yapacak? Çıkacak. Aynı hareket çünkü. Soru üçe bakalım. Yukarıdaki kareli zeminde A B C D F altıgeni aşağıdaki öteleme hareketlerinden hangisi uygulanırsa numaralanmış noktaların tamamı altıgen içinde kalır diyor arkadaşlar. Evet. Şu noktaların hepsinin içinde kalmasını istiyoruz. İçinde kalmasını istiyorsak şöyle bir öteleme yapabiliriz. Bakın geniş olması için şöyle gelsem, şöyle gelsem, şöyle gelsem, şöyle gelse, şöyle gelse ve şöyle gelse hepsini ne yapar? İçine rahatlıkla alır. Peki mesela D noktasını düşünelim. D noktası ötelenince nereye gelmiş? Buraya gelmiş. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sağa, bir, iki, üç yukarı. altı sağa, üç yukarı. altı birim sağa, üç birim yukarı. Doğru cevap D şıkkında rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz cevabı arkadaşlar. Soru dörde bakalım. Yukarıdaki A şekli beş birim sola, iki birim aşağıya.
A şekli diyelim şu köşeyi aldık. beş birim sola, bir, iki, üç, dört, beş birim sola, iki birim aşağı, bir, iki. Şura, şurası olacak. Şöyle bir birim uzunluğundaydı. Tabii ki burası da böyle çapraz olacak. Düz. Şurası şöyle çapraz. Diğer köşeleri onun konumuna göre aldırdım arkadaşlar. Görüyorsunuz. A ne oldu? Buraya taşındı. Başka bir renk kullanalım. B şekli de dört birim sola. bir, iki, üç, dört birim sola. iki birim yukarı. bir, iki birim. B şu sivri köşede buraya gelecek. Şöyle. Şöyle. Evet. Ve şöyle. Peki diyor ki kaç birim karelik parça üst üste gelir? Yani şuranın alanını soruyor. Kısacası şuranın alanını soruyor. Bakın şurada bir yarım kare var. Şurada da bir yarım kare var. Bir. Şurada da bir yarım kare var. Bir buçuk üst üste gelmiş demektir. Doğru cevap B şıkkı olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay öteleme hareketi. Peki şimdi öteleme hareketini çizmeden de yapabilir miyiz? Şimdi ona bakalım. Koordinat düzleminde bir A, X virgül Y noktası sağa doğru A birim ötelendiğinde apsise A eklenir. A sağa gittiği için. A sola gittiğinde A çıkarılır. Sola doğru A birim ötelendiğinde apsisten A çıkarılır. Mesela A iki virgül üç noktası sağa doğru dört birim gittiğinde ordinat değişmez. üç, üç kalır ama iki artı dört altı olur. B noktası sola doğru beş birim gittiğinde iki eksi beş yani eksi üç virgül üç noktası elde edilir. Gene ordinat değişmez. Benzer şekilde A, X virgül Y noktası yukarı doğru A birim ötelendiğinde ordinata A eklenir. Aşağı doğru A birim ötelendiğinde ordinattan A çıkarılır arkadaşlar. Mesela üç virgül altı noktası bir birim yukarı ötelendiğinde apsise bir şey değiştirmez. üç olarak kalır ama ordinata altı artı bir yedi yapılır. D üç virgül altı noktası aşağı doğru iki birim ötelendiğinde üçe bir şey yapılmaz apsise ama altı eksi ikiden dört. üçe dört noktası elde edilir arkadaşlar. Gayet kolay. Soru beşte de görelim. Koordinat düzlemi üzerinde A B C üçgeni iki birim sağa iki birim aşağı ötelendiğinde A üssü B üssü C üçgeni köşe koordinatları apsis ve ordinatlar çarpımının biri hangisi değildir diyor. Hemen önce apsis ordinatları bir yazalım arkadaşlar. A noktası bir sağda iki yukarıda. B noktası üç solda bir birim aşağıda. C noktası Bir solda, bir birim aşağıda. Şimdi arkadaşlar bire iki noktasını iki birim sağa ötelediğimizde A noktasının yeni koordinatı ne olur? bir artı iki. Ordinatı ise iki birim aşağıda eksi iki. Yani buradan A noktasının yeni koordinatı arkadaşlar üçe sıfır olacaktır. Yani çarpımı ne olacaktır? sıfır olacaktır. Bu olur arkadaşlar. Peki B noktasına bakalım aynı şeyi. B noktası eksi üçe eksi bir diyeyim. Ne yaptık? iki birim sağa yani artı iki. iki birim aşağı ordinata da iki çıkardık. Buradan B'nin yeni koordinatları eksi bire eksi üç olacaktır. Çarpımı da artı üç olacaktır. Yani bu da olacaktır. C noktasına bakalım arkadaşlar. C noktasının yapılmadan önce eksi bire eksi bir. Bakın iki, iki birim sağ olduğu için apsisine iki ekliyorum. iki birim aşağı olduğu için ordinattan iki çıkarıyorum. C'nin yeni koordinatları artı bire eksi üç oluyor. Yani çarpım, ikisinin çarpımı eksi üçte oluyor. Ama artı bir olması mümkün değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. iki birim sağa ötelendiği için apsisine iki ekledim. iki birim aşağı ötelendiği için ordinatından iki çıkardım. A noktasının yeni koordinatı üçe sıfıra geldi. Sayarak da yapabilirsiniz. iki, iki birim sağa, iki birim aşağı tam buraya gelecek. Yeni koordinatı. bir birim sola, üç birim aşağı şuraya gelecek. C'de bir birim sağa, üç birim aşağı o da şuraya gelecek. Yani şöyle yeni alacak. Hali böyle olacak. Devam edelim. Evet. Aşağıdaki koordinat noktaları istenen yönde ve birimde ötelendiğinde elde edilecek koordinatları işlem yaparak bulunuz diyor. Bulalım arkadaşlar. altı birim sağa geldiği için apsisinde beş artı altı on bir ve ordinatında bir değişme olmayacaktır arkadaşlar. Yani on bire dört olacaktır.
Apsisinde bir değişme oldu. Ordinatında değişme olmayacak. Devam edelim. B noktasına bakalım. üç birim sola altı eksi üç üç oluyor. Ordinat değişmiyor. Yine eksi üç. üçe eksi üç. C noktası yedi birim aşağı indiğine göre eksi sekizde yani apsiste bir değişim olmayacak. üç eksi yediden eksi dört olacak. iki birim yukarı eksi altıda bir değişme olmayacak. iki birim yukarı olduğu için eksi iki artı iki sıfır olacak. E noktası beş birim sağa gittiği için eksi on artı beş eksi beş. Eksi yedi eksi iki eksi dokuz. dört birim sola olduğu için sekiz eksi dört dört. dört birim beş birim yukarı eksi dört artı beş artı bir. G noktası dört birim sağa sıfır artı dört dört. altı e, sağdaymış. altı birim aşağı altı eksi altı sıfır. H noktası eksi bire yedi. iki birim sağa gidince eksi bir artı ikiden artı bir oluyor. yedi, e, yedideymiş. üç birim yukarı çıktı. Yani yedi artı üç on. Yani H üssü noktasının yeni koordinatı da artı bire artı on olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit toplama çıkarmalarla sonuca gitmek gayet kolayca mümkündür arkadaşlar. Devam edelim. Soru altı. A noktası altıya yedi noktası hangi yönde ve birimde ötelendiğinde elde edilen A üssü A B noktasında apsisle ordinatı toplamı on beş olmaz diyor. Bakalım. altıya yedi noktası. Evet. altıya yedi noktası. Bir birim sola giderse eksi bir çıkaracağız. üç birim yukarı gelirse üç ekleyeceğiz. Yani eşittir beş virgül on oluyor. Yani apsisle ordinatın toplamı on beş ettiğine göre bu bizim aradığımıza uyar arkadaşlar. Devam edelim. B şıkkını deneyelim. dört birim sağa gittiğine göre artı dört. iki birim aşağı gittiğine göre eksi iki diyeceğim. Buradan arkadaşlar bakın ona yedi eksi ikiden beş. Bu sırada ona beş oldu. Gene aradığımız klasmana uydu arkadaşlar. Yani toplamı gene on beş etti. Devam edelim. üç birim sola. Yani apsisten üç çıkaracağız. dört birim yukarı dört ekleyeceğiz ordinata. Buradan üçe on bir oluyor arkadaşlar. üç ile on birin toplamı da on dört ettiği için aradığımıza sağlamaz arkadaşlar. Son olarak D şıkkını da deneyelim. Bir birim sağ dediğine göre artı bir. Bir birim yukarı dediğine göre artı bir. Yani yediye sekiz oluyor ki arkadaşlar. Bu da apsisle ordinatının toplamı on beş ediyor arkadaşlar. Yani aradığımız şık C şıkkı on dört ettiği için olmadı arkadaşlar. Soru yedi ile devam edelim. Koordinat düzlemi üzerinde A eksi üçe iki noktası dört birim sağ, bir birim aşağı. B noktası bir birim sağ, iki birim aşağı ötelendi. Elde edilen noktalar arasındaki uzaklık nedir diyor. Hemen bulalım. A'nın yeni hali. Bakın dört birim sağa giderse eksi üç artı dörtten artı bir olacaktır. Bir birim aşağı gittiğine göre iki eksi birden bir olacaktır. Bu A'nın yeni hali. A üssü. B'ye bakalım arkadaşlar. B eksi ikiye bir noktasıydı. Bir birim sağa gitti. Eksi iki artı birden eksi bir oldu. iki birim aşağı gitti. bir eksi ikiden eksi bir oldu. Bakıyoruz arkadaşlar. İki nokta arasındaki uzaklık ne kadardır diyor. Bakalım apsisteki değişim ne kadar? Apsisteki değişim artı birden eksi bire inmiş, yani iki azalmış. Ordinattaki değişime bakıyorum. Orada da iki azalmış. Yani iki aşağı iki sola gibi düşünün. Pisagor bağıntısını kullanırsak arkadaşlar, bakın iki sola iki yukarı gibi ikizkenar dik üçgende şuralar kırk beşer dereceyi de hatırlayalım. Demiştik ki Pisagor bağıntısını kullanmadan hipotenüsün uzunluğu dik kenarların birinin kök iki katıydı. Yani iki kök iki olmuş oluyor. Cevabımız A şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz çizerek de yapabilirsiniz. bire bir A üssü şurada. B üssü ise eksi bire eksi bir, yani şurada.
Gene dik üçgene çevirdiğimizde Pisagor bağıntısı iki, iki dik üçgen olduğu için iki kök iki olmuş oldu. Şekli kullanarak da yapabiliriz arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Soru sekiz. Yandaki şekil bir bilgisayar programında verilen koordinat düzlemindeki bir noktanın öteleneceği yönleri ve bu yönlerde kaç birim alacağını göstermektedir. Örneğin bu şekil ma- mavi renkle beş sağ dört yukarı. A noktasının beş birim sağ dört birim yukarı anlamına geliyormuş. Buna göre eksi beşe dört noktasının bu programda beş sağa gidildiğinde sıfır, dört yukarı gidildiğinde de sekiz olacaktır. Bunu yaparsak. Evet, diyor ki aşağıdaki eksi beşe dört noktasının bu programda dörde sıfır noktasına ötelenmesi isteniyor. Bakalım ne oluyor? Eksi beşten dörde çıkmamız lazım. Yani dörtten eksi beşi çıkarırsak eksi ile eksinin çarpımı artı olduğuna göre evet dokuz sağa gitmesi lazım. Yani sağa dokuz demesi lazım. Bakın arkadaşlar direkt üç şık birden gitti. Doğru cevap B şıkkına kaldı. Bir de buraya bakalım. dörtten sıfıra inmiş. dörtte sola gitmesi lazım. dört yani dörtte aşağı gitmesi lazım. Pardon. dörtten sıfıra inmiş. dörtte aşağı gitmesi lazım. Yani dokuz sağa dört aşağı şeklinde doğru cevabımız D şıkkında kolaylıkla görünebiliyor arkadaşlar. Burada dokuz sağa gitme, burada dört aşağı gitme olayı olmuş arkadaşlar. Peki arkadaşlar, dersimiz burada bitti arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.